Dünyadan Türkiye'ye yoğun bir diplomasi trafiğiyle başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Macaristan ziyareti Avrupa medyasında epey konuşuldu. Ziyarette anlaşmalar imzalandı, işbirlikleri stratejik düzeye yükseltildi. Erdoğan ve Orban'ın İsveç'in NATO üyeliğini veto eden iki lider olması da bölge medyasının dikkatindeydi. Birazdan Budapeşte ziyaretini dış basının gözünden okuyacağız. Rus basınındaysa gözler Erdoğan-Putin görüşmesine kilitlenmiş durumda. Putin'in ülkemize yapacağı ziyaret Erdoğan'ın programındaki yoğunluk sebebiyle gecikti. Putin basın toplantısı esnasında Türkiye ziyareti hakkında konuştu. Putin'in Türkiye ve Erdoğan hakkındaki sözlerini ve dünya medyasının yazdıklarını birazdan inceleyeceğiz. Geçtiğimiz hafta ABD merkezli Wall Street Journal'da yayınlanan makale MİT'in istihbarat diplomasisini konu alıyordu. Ukrayna Savaşı sebebiyle Batı ülkeleri Rusya'ya yaptırım uygularken Türkiye Batı'nın tüm baskılarına rağmen denge politikasını devam ettirdi. Rusya'nın en büyük ithalatçılarından biri haline gelen Türkiye'nin Rusya'dan ham petrol ithalatı Kasım ayında tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Birazdan bu konuyla ilgili yazılanlara bakacağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Macaristan Başkanı Viktor Orban'ın davetiyle geçtiğimiz hafta Budapeşte'ye gitti. Erdoğan ve Orban, ortak siyasi bildiriye imza atarak ilişkilerini stratejik ortaklıktan geliştirilmiş stratejik ortaklık düzeyine çıkardılar. İki ülke arasında gelişen ilişkileri değerlendiren Viktor Orban, "Ötesi var mı bilmiyorum. Diplomasi de bu dostluk ve kardeşlik açısından en güçlüsüdür," dedi. Ziyaretin en önemli konu başlıklarından birisi ise doğalgaz ihracatıydı. Bu yıl imzası atılan anlaşma kapsamında 2024'ten itibaren Türkiye, Macaristan'a doğalgaz ihracatı yapacak. Reuters haber ajansı yaşanan gelişmeleri, Macaristan devletine ait enerji şirketi MVM, Türk enerji şirketi BOTAŞ'la Macaristan'ın gelecek sene en kısa sürede Türkiye'den doğalgaz satın almasına olanak tanıyan bir anlaşma imzaladı şeklinde duyurdu. Macar medyası Erdoğan'ın ziyaretine yoğun ilgi gösterdi. Web sitesi The Budapest Times, Orban'ın "Türkler ve Macarlar 21. yüzyılın birlikte kazananları olacak" sözünü başlığına taşıdı. Orban'ın "Türkiye olmadan Macaristan'ın güvenliği yok" şeklindeki açıklamalarına dikkat çekildi. Bildiğiniz gibi iki ülke arasındaki kadim dostluğun temelleri köklü bir ortak tarihe dayanıyor. 2024 Türkiye ve Macaristan arasındaki dostluk anlaşmasının yürürlüğe girişinin 100. yıl olması sebebiyle Türk-Macar Kültür Yılı olarak ilan edildi. Macar medyasından Hungary Today Erdoğan'ın ziyaretini bu bağlamda değerlendirdi. Türk Kültür Mevsimi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açılış etkinliğiyle başladı başlığıyla servis etti. Macaristan Kültür Bakanı Peter Hoppal'in açılış konuşmasındaki çok çeşitli dilsel, arkeolojik, müzikal ve etnografik kanıtlar Macar ve Türk kültürü arasındaki dostane ilişkileri doğrulamaktadır Sözlerine değer verildi. Macaristan'ın İsrail-Filistin savaşı konusuna yaklaşımı Türkiye ile tamamen ters düşüyor. Macar medyası bu konuya da değindi. HVG adlı kuruluş, İsrail ile Hamas arasındaki savaş bile Orban'la Erdoğan'ın uyumunu bozmadı başlığıyla yayın yaptı. Haberde Macaristan ve Türkiye ihtilaf konusunda tamamen farklı pozisyonlar alıyor. Ancak Türkiye'nin Cumhurbaşkanı aynı fikirde olduklarını söylüyor ifadeleri yer aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyaret sonrası sosyal medyadan paylaşım yapmış, savaş ve şiddetin ne Ukrayna'da ne de Filistin'de çözüm olmadığı konusunda Macar dostlarımızla aynı fikirdeyiz. İsrail'e doğru mesajı vererek katliama son vermek uluslararası toplumun görevidir. Dostumuz Macaristan'ın bunun için gerekli adımlardan geri adım atmayacağına inanıyorum, diye yazmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi temaslarda bulunmak için gittiği Budapeşte'de Viktor Orban'a yerli üretim TOGG marka otomobil hediye etmiş, Macar Başkan da Erdoğan'a Macar atı hediye vermişti. Hediyeleşmenin ardından Facebook hesabından esprili bir paylaşım yapan Orban, "İyi bir işti. Bir at karşılığında 435 beygir gücü aldım. Macaristan'a hoş geldiniz Cumhurbaşkanı Erdoğan" sözleriyle sosyal medya kullanıcılarını gülümsetti. Erdoğan ve Orban İsveç'in NATO üyeliğini veto eden iki lider. Peki Batı medyası bu buluşmayı nasıl okudu? Gelin kısaca bakalım. France 24, Erdoğan ve Orban Budapeşte'de daha derin bağlar kurma sözü verdi. Başlıklı haberinde Orban'ın Erdoğan'a Macar atı, Erdoğan'ın ise Orban'a TOGG otomobil hediye ettiğini aktardı. Avrupa medyasından devam edelim ve Euronews haberine bakalım. Euronews, Erdoğan Türk-Macar diplomatik ilişkilerinin 100. yılını kutlamak için Budapeşte'ye geldi başlığını kullandı. Görüşmedeki ana konulardan birinin İsveç'in NATO üyeliği olduğu yazıldı. Haberde Viktor Orban'ın son yıllarda doğuya açılma politikası izlerken batılı ortaklarıyla arasındaki mesafeyi artırdığı belirtildi. Ayrıca Orban'ın Rusya ile bağlarını koruduğu, Türkiye ve Çin'e yakınlaşan tek Avrupa Birliği lideri olduğu söylendi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Moskova'da yıllık basın toplantısı gerçekleştirdi. Rusya ve dünya gündemine ilişkin önemli açıklamalarda bulunan Rus lider Türkiye'nin Gazze'deki çabalarına dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan kesinlikle Gazze'de yaşanan trajediye dikkati çeken, durumu iyileştirmek, uzun vadeli barış koşullarını yaratmak için her şeyi yapan uluslararası toplumun liderlerinden biridir. Açıklamalarında bulunan Putin, Rusya-Türkiye ilişkilerine de değindi. Erdoğan'la sürekli temas halindeyiz. Yaklaşımlarımız çok yakın şeklinde açıklamalarda bulundu. Yıllık basın toplantısında konuşan Putin, Türkiye ziyareti hakkında bilgi verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yoğun programı sebebiyle ziyaretin ertelendiğini ancak önümüzdeki yılın başında yeni bir görüşme olabileceğini söyledi. Putin'in yaptığı açıklamalardan sonra Rus medyasında Türkiye ve Erdoğan yorumları yer aldı. Rus siyaset bilimci Sergey Markov konuyla ilgili düşüncelerini Sputnik'e aktardı. Vladimir Putin'in basın toplantısı esnasında özellikle Türkiye'den çok olumlu bağlamda bahsettiğine dikkat çeken Markov, Her şeyden önce sözcüsü aracılığıyla değil, bizzat kendisi Türkiye yazısını tutan Türk gazeteciye dikkat çekerek ona söz verdi. İkincisi, Putin Türk gazetecinin sorusunu yanıtlarken Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında pek çok sıcak ve nazik sözler söyledi. Putin fiilen bu şekilde Türkiye'nin Rusya için stratejik ortak olduğunun altını çizmiş oldu açıklamalarında bulundu. Erdoğan-Putin buluşmasında turizmden doğalgaz dağıtım merkezinin yapımına ve nükleer sanayinin gelişimine kadar birçok önemli konunun gündemde olacağını söyleyen Rus uzman, Gazze Savaşı'nın da masada olacağını söyledi. Sergey Markov, Rusya'nın bu konudaki duruşunun Türkiye ve Müslüman ülkelerin büyük kısmının duruşuyla yakın olduğunu da ekledi. Beklenen Putin-Erdoğan görüşmesini olumlu değerlendirmeyen Rus analistler de var. Rusya Orta Doğu Enstitüsü Başkanı Yevgeni Satanovski'ye Türkiye'nin Rusya-Ukrayna arasındaki arabuluculuk planları soruldu. Satanovski'nin yanıtı ise oldukça sert ve dikkat çekiciydi. Erdoğan'ın gözünde tüm dünya onun yorumunda bulunan Rus milliyetçisi Satanovski, Erdoğan zaten kendi içindeki eski SSCB topraklarının tamamını kendisine bağlı bölgelere ayırmış durumda. Ve bu arada Rusya'nın çoğu da. Bunu görmemek mümkün değil. Bu okul kitaplarından Türk Devletleri Teşkilatı'nın tüm belgelerine kadar her yerdedir şeklinde konuştu. Yevgeni Satanovski'nin açıklamaları bununla da bitmedi. Erdoğan için Kırım, Azak, Odessa Türkiye'dir. Aynı şey Balkanlar, Moldova için de geçerli. Erdoğan'dan ne istiyorsunuz? Onun gözünde her şey onun sözleriyle şaşırtan Rus analist bu sert açıklamaları yapabilmesinin sebebini de açıkladı. Kendisinin siyasi bir kişilik olmadığını ve bu sebeple kısıtlamalarının olmadığını belirtirken Rus lideriyle aynı bakışa sahip olmadığını da ekliyor. Rusya Devlet Başkanı Putin'in yakın zamanda Türkiye'ye ziyaretini duyurmasının ardından Erdoğan'dan açıklama geldi. Macaristan ziyareti dönüşünde uçakta gazetecilerle söyleşi gerçekleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, yakında Rusya Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin'le görüşme yapıp ne yapıp edip tahıl koridorunu işletelim diyeceğiz. İnşallah ondan da olumlu cevaplar alarak yolumuza devam ederiz açıklamalarında bulunarak tahıl koridoru meselesini gündeme getirdi. Moskova merkezli Rus medya ajansı RBU, Erdoğan toplantıda Putin'den tahıl anlaşmasını yenilemesini isteyeceğinin sözünü verdi manşetiyle haber yaptı. Erdoğan'ın defalarca bu yılın Temmuz ayında sona eren tahıl anlaşmasına geri dönülmesi lehinde konuştuğunu aktaran Rus medyası, Erdoğan özellikle Eylül başında Soçi'de Putin'le yaptığı toplantıda bu konuyu dile getirdi açıklamalarına yer verildi. Haberin devamında Türk liderin açıkladığı gibi anlaşma kapsamında SWIFT ve sigorta yoluyla ödemeler konusunda Rusya ve Batı'nın farklı görüşleri var ve Rus tarafı da tahılın %44'ünün Avrupa'ya gitmesinden memnun değil ifadeleri yer aldı. Frankfurter Rundschau gazetesinde Erdoğan-Putin ilişkisini değerlendiren makale yayınlandı. Erdoğan'ın Orta Asya'daki güç dengelerini değiştirerek Rusya'yı zayıflattığı söylenirken, güç Ankara lehine değişiyor yorumu yapıldı. Alman gazeteci Frank Notthausen'ın analizinde Erdoğan, Rusya'nın savaş sebebiyle zayıflamış olmasından faydalanıyor. Dağlık Karabağ Savaşı'ndan bu yana Türkiye, Rusya'nın daha önce sahip olduğu baskın rolü üstlendi. Orta Asya'da Rusya'ya bağımlılığını azaltmak isteyen Orta Asya ülkeleriyle ilişkilerini genişletmek için komşusuyla jeopolitik rekabeti artırıyor yorumları yapıldı. Rusya'ya uygulanan yaptırımların Türkiye ve Orta Asya devletleri tarafından delindiğine dikkat çekilen analizde, Putin'in bu ortaklıktan kazançlı çıktığı için Erdoğan'ın istediğini yapmasına izin vermek zorunda kaldığı iddia edildi. Analizde Putin'in seçim döneminde Türkiye'nin gaz borcunu ertelediğine dikkat çekilirken, bu durum Türkiye seçimlerine müdahale olarak yorumlandı. Alman gazeteciye göre bu müdahale Erdoğan-Putin ilişkisini Putin lehine daha da güçlendirdi. İki liderin ilişkilerini değerlendiren Alman gazeteci analizini şu sözlerle bitirdi. Ancak Erdoğan stratejik özellik isteği sebebiyle Putin için öngörülemeyen bir risk olmaya devam ediyor. Türk Cumhurbaşkanı NATO ortaklığını tehlikeye atmayacak kadar pragmatist olduğu için Batı'ya iyi niyet sinyalleri gönderiyor. Kasım ayında nihayet İsveç'in NATO'ya katılımına ilişkin yasa tasarısını onaylamak üzere Ankara'daki parlamentoya iletti. Tabii bunun onaylanması hala uzun zaman alıyor. Erdoğan tamam karşılığında NATO ortaklarından 40 F-16 savaş uçağı ve 40 Eurofighter istiyor. Ukrayna Savaşı nedeniyle Batı ülkeleri Rusya'ya yaptırım uygularken Türkiye Batı'nın tüm baskılarına rağmen denge politikasını devam ettirdi. Rusya'nın en büyük ithalatçılarından biri haline gelen Türkiye'nin Rusya'dan ham petrol ithalatı Kasım ayında tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Reuters haber ajansı 18 Aralık'ta yayınladığı özel haberinde Türkiye'nin Rus petrolünden 2 milyar dolar tasarruf ettiğini yazdı. İngiltere merkezli finansal bilgi şirketi London Stock Exchange Group verilerine göre Türkiye ve Türk şirketleri indirimli Rus petrolü ve rafine edilmiş ürünlerin ithalatını artırarak 2023'te enerji faturalarında yaklaşık 2 milyar dolar tasarruf etti. Reuters haberinde Çin ve Hindistan'ın da Rusya'dan ithalat yaptığına ve hatta Türkiye'den daha fazla miktarda olduğuna dikkat çekti. Türkiye'nin Çin ve Hindistan'a göre daha fazla tasarruf sağlamasının sebebi Türkiye'nin Rus limanlarına yakınlığı ve taşıma şirketlerine ödenen daha ucuz navlun olduğu yazıldı. Geçtiğimiz hafta ABD merkezli Wall Street Journal'da bir makale yayınlandı. Konusuysa MİT'in istihbarat diplomasisi. Haberde Amerika'nın hasım devlet dediği devletlerin elinde Amerikan vatandaşı olan esirlerin olduğu ve Türkiye'nin Ukrayna-Rusya savaşının başlamasıyla birlikte rehine pazarlıklarında önemli rol üstlendiği belirtildi. Bu kapsamda 27 Nisan 2022'de Ankara Esenboğa Havalimanı'nda ABD ile Rusya arasında gerçekleşen takasın detaylarına yer verilen haberde, Türkiye'nin daha sonra Ukrayna ile Rusya arasında bir rehine takası yaptığı hatırlatıldı. Wall Street Journal'ın haberine katkıda bulunan bir Türk yetkili, istihbarat diplomasisinin tamamen güvene dayalı olduğunu vurguladı.
Amerika ve İsrail Türkiye'den yardım istemişti. Türkiye, Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları'nın 7 Ekim saldırısının ardından başlayan gelişmeler sebebiyle istihbarat diplomasisini devreye sokarak bir yandan tansiyonu düşürmek, bir yandan da esirlerin serbest bırakılması için girişimlerde bulunmuştu.